Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hanımefendi çekmeyin.
<laughs> Çekeceğim hanımefendi, çekeceğim.
Hanımefendi çekmeyin. Çekmeyin hanımefendi.
Çekeceğim. <laughs> O zaman hepinize merhabalar arkadaşlar.
Çekmeyin hanımefendi. <laughs> Oh.
Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hep hoş geldiniz. Biz bugün nereye geldik? Markete geldik. Markette.
Çekmeyin arkadaşım, çekmeyin.
<laughs> Tamam tamam, abartma.
<laughs>
Markette en sevdiğiniz serilerden neyi çekeceğiz?
Tek renk.
Tek renk.
Sarı.
Sarı. Evet, Derin sarıya karar verdi.
Evet.
Ama bizim bu videoyu çekmek... Şimdi markete çıkacaktık. Birkaç eksiğimiz var. Onları alalım dedik. Yolda gelirken de dedim ki tek renk sarı market çekelim mi? Çekelim ama dedik keşke evde aklımıza gelseydi, sarı giyinirdin. Ama yine de yani evet, şöyle bir tweetimiz var arkadaşlar, sarı.
Şu Twitter.
Yine de uyumlu. O zaman videoya hemen...
Annemin yok.
Bende sarı hiçbir şey yok. <laughs>
Aa bak buraları biraz o da var.
Ya <laughs> sarı hiçbir şey yok bende.
Aa sarı.
Evet, sarı ayıcığım var bir tane. O zaman videoya hemencik hemencik şöyle like attıysak hemen o zaman tek renk sarı videomuz başlasın. Tek renk dedim.
Başlasın.
Tek renk.
Tek renk.
Ben hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün açılışı ben yapıyorum. İlk ismimiz bugün Zeynep. İkinci ismimiz Merve. Üçüncü ismimiz bugün Defne. Videoları izlerken like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Ne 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 ne. <laughs> Ne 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 öyle bir şey şarkı vardı. <laughs> Değil mi?
Evet de ben çok
Evet. Ben her zaman gibi anahtarımı, cüzdanımı arabaya yerleştiriyorum. Montunu bana ver. Evet, montumun şöyle dursun.
<laughs> Evet, siyah kutu karşıladı bizi.
Siyah mı?
Ay sarı.
Sarı. Sarı kutuyla giriş yaptık. Ama sarı kutu alamayacağımıza göre tek renk sarı. Ya uf, işimize yarayacak şeylere bak. Hadi ya. Hadi. <laughs> Gidiyor buradan şey alıyor arkadaşlar. Şu çaylardan alıyor. Sen ne yapacaksın şeyi?
Anneciğim.
<laughs> Seni yiyeceğim. Arkadaşlar bir saniye bir daha göstereceğim.
Aa.
Ne oldu? Ya şu tişörtün güzelliğine bakar mısınız? Geçen gün bunu derine alışveriş yaptık.
Lakabım
Karo Park'a gittik. Derinle biraz alışveriş yaptık. Sizlere de vloglamak istedim. Lakin çekemedim.
çok kalabalıktı.
Neden? O gün anneler günüydü. Aşırı kalabalık, aşırı gürültülüydü. O yüzden size vlog çekemedim. Ama bunu da o gün almıştım bu tişörtü. Derin.
Evet, ben o gün bayağı bir Kurban Bayramı için bayağı bir alışveriş yaptım arkadaşlar.
Evet ama ben sana bayram için yine alacağım.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bakın lakabım.
Derinin lakabı da tweet olduğu için tweetili bir şeyler aldık kendine. Tesadüf o gün de tweetili çok ürün vardı değil mi?
Bayağı evet, sanki benim geleceğimi bilmişler.
Evet. Tamam şimdi sarı renk.
Evet. İçi bir yerde sütlü köpüklü.
Tamam bir tane hadi alın.
Sütlü.
<laughs> A101'e gelince bir şeyler oluyor bu kıza.
Süt.
Gerçekten bak diğer marketlerde hiçbir şey olmuyor.
Oraletim buydu.
Sadece 101'e gelince böyle oluyor Derin.
Oraletim buydu.
<laughs> Sihirli kutu bulduk bir tane. Tamam hadi bir tane sihirli kutu alalım sarı. Ama çok fazla abur cubur almayalım bebeğim. Çok fazla abur cubur almıyoruz ya, şeker falan.
Bir şey gördüm. Bir şey gördüm.
Ama bunların içinden ne çıkıyor ya?
Yumurta aldım, kırdım içi. Çocuk çıktı, ben iade ettim.
<laughs> Bunu nereden duydun? Sen mi uydurdun?
Evet.
<laughs> Bir tane Cino alabilirsin. Baban yer. Baban seviyor Cino'yu.
Ben sevmiyorum. Babam alan. Bak baba denedim.
Tamam. Tamam. O Cino'dan almana gerek yok. Bundan al. Tamam, bundan al. Evet, bir tane şöyle. Ama sarı şöyle güzel böyle büyük büyük şeyler bakalım böyle sarı.
Cino, eti Cino. Cino, eti Cino.
<laughs> Evet, sarı bir tane.
Çok sevdiğim bir kraker.
Evet, ben de çok seviyorum onu. Bir ara çok takmıştık. Çok yiyorduk.
Bayağı.
Ama işte bir şeyi de çok sık yiyince arkadaşlar sıkılıyorsun ya.
Böyle kutu kutu alıyorduk. Sakız.
Sıkılmıştık sonra. Yani sıkıldık bıraktık.
Silah almayacağım.
Bir tane
Çünkü benim bakın bunlar yüzünden bunların çıktı.
evet, derin cips yediği zaman böyle alnına minik minik sivilceler çıkıyor.
Minik minik.
Ama biz yine de bu hafta içi Deroş'u bir doktora götüreceğiz.
Mini mini.
Cildiye doktoruna.
Let's go.
Evet ya, Allah'ım, gereksiz plastik şeylere sarı ya derim bak bunu almayalım anneciğim.
Evde var. Aa, pardon, evde var. Evet, evde var.
Sarı zaten alamayacaksın, bunun pipeti yok, kayıp.
Evde var.
Sen, evet evde de var zaten. Aa bak böyle çok güzel bir beslenme kutusu var. Sen de istiyordun ya böyle bir şey.
Evet.
Ama zaten okullar kapandı. Bakmak istiyorum yine de şöyle. Aa çok güzel.
Bak buraya böyle şey koyuyorsun.
Ne koyuyorum?
Bir ıslak mendil falan koyuyorsun.
Hı.
Buraya da yemek.
Tamam. Tamam, bunu şöyle kapatalım şimdi.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Benim suluğum kırıldı. Suluk almam gerek.
Ama yaptık ya suluğunu. Böyle kocaman bir suluğum var ya.
Evet, kocaman bir suluk.
Yaptık. Evet. Evet, sarı sarı.
Bu ne? Bir saniye, ben bir şeye bakmak istiyorum.
Neye bakacaksın? O limon kutusu. Limon saklama kutusu.
Ay ne gerek var? Çay tabağına koyayım.
<laughs> Çay tabağına koyun işte diye. <laughs> Ya derin ya. Şu an dondurma bu hafta bize yasak. Deroş'un boğazında hafif kızarıklık olduğu için.
<gasps> Tavuk didiklemek.
Aa inanmıyorum. Pratik tavuk didikleme ve çok amaçlı parçalayıcı diye böyle bir...
Arkadaşlar bakın. Önemli yok.
Tamam, sessiz ol.
<laughs> Buradan otururken çay.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam bir dakika.
Hadi gel. Tamam.
Şimdi oturdum.
Tamam. Tamam hadi gel. Hadi gel. Tamam hadi devam et.
Evet, koltuğumuza dönüyoruz.
Sarı hiçbir şey almadın. Farkında mısın? Marketin sonuna geldik derin. Ve sarı hiçbir şey alamadın.
Gel. Midil almayacağım.
Hayır.
Midil.
Noodle almıyoruz.
Midil. Oo! İndirime gelmiş kız alalım.
İndirimli, indirimli değil aslında ama aa, neyse alabiliriz evet.
Yudum yudum yudum.
Alalım hadi.
Boyfriend.
<laughs> Tamam. Sallama ya.
Şarkı çalıyor.
<laughs> Tamam hadi gel bu tarafa geçelim mi biraz da?
Aa, ama çok pahalı.
Ne kadarmış onlar? Aa, biz ama sise mamayı buradan almıyoruz ki.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Hı.
Tamam hadi şımarma şımarma. Derin tek renk sarıda sadece bu kadar mı ürün alabildin? Çikolata sos evet.
Bana profiterol yapar mısın?
Yaparım.
Tamam.
Hadi bir tane çikolata sos alalım. Başka?
İşte Kido Pop. Müzikler sen de coş.
<laughs>
Pınar Kido sundu.
Evet bir tane böyle muzlu.
Muzlu. Oraliti muz.
Bir tane muzlu süt aldık.
Kido bana sponsor ol. Bak senin yarışmana da geliyorum. <laughs> Sponsor ol.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Ben burada bir şeyler buldum. Gel sarı. Gel.
Aa, yeni bir cips çıktı.
Aa bakayım.
Corn bol diye.
Aa süt mısır aromalı. Aa bunu severiz. Bir tane alalım. Böyle sarı bir tane mısır aldık arkadaşlar.
Bir saniye.
Orada sarı bir şey yok.
Emin misin?
Eminim. Sarı mı? Evet. Sarı. Bir tane böyle bir şey.
İki.
Muzlu puding ama yemezsin onu.
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Bağırma markette, tamam. <laughs> Hadi devam edelim. Devam edelim. Sarı başka ne alabilirsin Deroş?
Bak bekle. Size kestaneyle ilgili şaka yapayım mı? Nerede?
Neyle ilgili?
Kestane.
Kestane ile ilgili şaka yapacaksın. Tamam yap bakalım. Biz tek renk sarı çekiyoruz ama senin yani espri videosu çekmiyoruz.
Kestane. Ömrüm sana şahane.
<laughs>
<laughs>
Bunu nereden uydurdun? Uydurdun mu?
Evet, dilimden öğrendim.
Yani duydun mu bir yerden ama daha önce?
Ha?
Daha önce bir yerden duydun mu?
Hayır.
Kestane ömrüm sana şahane. <laughs> Derin ya gerçekten. Evet herkes bu videonun altına böyle bir şey yazsın.
Bir şey diyeceğim.
Komik bir söz yazsın arkadaşlar, tamam mı?
Pardon. Pardon da burada limonata yazıyor.
Ama çilekli limonata. Çilek de var içinde.
Ha pardon.
Çilek aroması olduğu için kırmızı.
Okumam gitti.
Evet şöyle bir tane kapının limonatasını aldık arkadaşlar.
Kapının limonata.
Dediğim gibi bu videonun altına herkes böyle en sevdiği komik bir sözü yazsın lütfen. Hepsini tek tek okuyacağım ben.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ha, bir resmini yapacağım. Sarı kız, ah sarı kız, sarı kız, ah.
<laughs> Tamam başka sarı ne alabilirsin?
Aa, bu sarı değil mi?
Bal. Ama yani o yemediğimiz bir bal olduğu için almayalım bence. Yediğimiz ürünleri alalım.
İçine aldım.
Tahin helvası.
Ben sayı sevmiyorum.
Baban seviyor aslında. Babanın için <laughs> alabilirsin. Aslında sen de seviyorsun bunu.
Hun, han, hun.
Tamam. Bak her markaya bir şey bulamazsın. Espri bulamazsın.
Müşli.
Müsli.
Müşli, müşli. Ha, müsli. Müsli.
Onu yemiyoruz ama bunu yiyorsun bak.
Ya, keşke mavi çeksin.
Tamam onu da bir dahakinde alırız. İhtiyacımız olduğu zaman.
Üzüldüm.
Bunu da seviyorsun ama bu seferlik bundan alalım.
Aa, benim sevdiğim değil bu.
Tamam senin sevdiğin. Tamam o küçük olanı al bence. Daha mantıklı olur.
Çok güzel değil.
Hadi başka biraz da bu tarafa geçelim mi?
Evet.
Sarı başka ne bakabiliriz?
Ha.
Deroş'um sarı bu tarafa geçelim.
Evet, sarı arkadaşlar, başka. Hapşuracağım şimdi.
Gelsene bir zahmet ya.
Evet, bakacağım. Ay elhamdülillah.
Elhamdülillah. Anne.
Bir tane.
Süt alalım. Anne süt.
Ay elhamdülillah. Süt mü alalım? Anneciğim o süt mü?
Bak süt kabında Dimes kullandım.
Evet. Sarı bunu mu alıyorsun bir tane de?
Evet.
Limon aromalı içecek ice tea aldık bir tane sarı arkadaşlar.
Bir dakika.
Başka sarı. Şuralardan bir şeyler bulabilirsin.
Bak bekle.
Buldum buldum.
Oo, sarı.
Buraya gel. Buraya gel.
Aa, şu ne lan?
Bu ne?
Ne bileyim ben. Body mist.
Hadi, hadi bırak bırak. Hadi bırak.
Mist.
Öyle makyaj malzemeleri almıyoruz. Bilmediğimiz ürünleri kullanmıyoruz.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Söyle bakayım arkadaşlar.
Bir Antepli yanardağ görmüş. Demiş ki bak şuna bak. Baklava.
Evet.
Baklava.
Evet.
Baklava.
Herkes hadi bu videonun altında Derin'in söylediği gibi böyle enteresan, değişik, çok komik şeyler yazsın, sözler yazsın.
Savaşı. Woohoo.
Ya ne? Ama sarı değil ki o sadece.
Anne.
Turuncu da var, beyaz da var. O yüzden o iptal. Onu kabul etmeyeceğim. Evet, kabul etmeyeceğim onu. Hadi bakalım. Buradan sarı. Son kez buradan sarı bir şeyler bul. Aa, rimeli bırakıyoruz.
Çok golden o.
Evet. Sarı buradan bir şeyler bul hadi. Hadi ben burada bekliyorum.
Aa burada
Sen bul bakalım, ben seni izleyeceğim. Sarı ne bulabilirsin?
Geçerli mi?
Yani yiyebileceğin şeylerse al. Tamam. Başka sarı. Ben bu tarafa gidiyorum bence.
Bu golden olur mu?
Tamam, sarı tabii ki. Gel gel bu taraftan artık alalım. Yavaş döktün. Tamam gel artık biraz da böyle geçelim. 2 dakikada sarı bir sürü şeyler topladı arkadaşlar. Bakar mısınız? Göster.
Eminem. Dido.
Aa, bu yeni mi çıktı?
Hayır. Çok ayıp.
Çok aydır mı var? Ben yemin ederim ilk defa görüyorum derim.
Sen ilk defa görüyorsundur. Sen her şeyi keşfetmiyorsun.
Ne?
Bombastik.
Ne? Ben her şeyi?
Keşfetmiyorsun. Yani bombastik.
Neden ben her şeyi keşfetmiyorum?
Çünkü anne sadece sen isteklerini alıyorsun. Ben böyle gözüm dört göz alıyor.
İhtiyaçlarımı alıyorum. Ben ihtiyaçları alıyorum sadece.
Evet. Ben ihtiyaç istekleri.
Evet arkadaşlar, beni o kadar iyi tanımış ki kızım. 9 yaşında ama. Yani şu an aklına, zekasına gerçekten hayran <laughs> kaldım.
Ay çok tatlı.
Anne sen diyor istek derken aslında orada ihtiyaçlardan bahsetmek istedi.
Şapşik.
Sen sadece ihtiyaçları alıyorsun. Ben hani benim öyle bir derdim olmadığı için ben keşfediyorum, etrafı inceliyorum demek istiyor.
Arkadaşlar bombastik sanki.
Aferin kız sana. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu da gerçekten ilk defa gördüm. Bu bombastiği.
Çünkü yeni çıktı.
Evet, bu yeni çıkmış. <laughs> Evet, bir de böyle bir sandviçli bisküvi aldı.
Cookie.
Sarı paketli. Geç bakalım.
Sarı paketi.
Evet.
Altını çiziyorum.
Evet, altını çiziyor. Sarı bir paket. Tamam. Bence yeter.
Spagetti. Spagetti.
Tamam. Hadi tamam.
Anne bir şey de. Arkadaşlar yorum gelsin. Yeni kardeşi olan var mı? Bunu hediye edeceğim çekilişte.
<laughs> Ne çekilişi?
Bebelek. Bebelek.
Ne çekilişi?
Bebelek.
Çekiliş mi yapıyorsun benden habersiz?
Ha, bakın arkadaşlar. Bebelek.
<laughs> Bebelak. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Şöyle sarı ürünler aldık. Çok fazla da bir şey almadık gibi ama yine de aldık yani.
Anne keşke Dalin alsaydım.
Devir ekonomi devri arkadaşlar. O yüzden neden?
Anne keşke Dalin alsaydım. Dalin.
Evet tamam, sonra alırız artık. Dediğim gibi devir ekonomi devri arkadaşlar. O yüzden biraz artık bütçelerimizi böyle sıkmamız gerekiyor.
Bir dakika, ben bir yerde kapatmak istiyorum.
Düzenli düzenli kullanmamız gerekiyor değil mi paramızı?
Videoyu şurada kapatmak istiyorum.
Tamam. Mekanın sahibi <laughs> kendi mekanında videoyu kapatmak istedi. O zaman arkadaşlar hoşça kal. Arkadaşlar hoşça kal senden o zaman.
Hoşçakalın.
<laughs> Bu kadar mı?
Evet. Cebrangil geldi. Derinle. Görüşürüz. Diğer videoda.
Bay bay.